Sadakat muhabbeti boş muhabbet babak. Ya şeyi güzel işte kanka. Ya izlemenin bir makarası oluyor. Hem buradan sadakat puanlarından mousepad, klavye, mouse kazanabilme olana ya ufak da olsa bir zevk katıyor. Dur diye düşünüyorum. Ben izleyen olsam yine bir tık daha şeyi olur yani. Şey bedavadan izlemiyoruz. Bunları düşüreceğiz, düşüreceğiz. Bu kadar sadakat puanını nasıl kazdın? <laughs> Eee kanka. E, yayının da patronu biziz yani Reşon. Kimden çıkıyor peki bedel olarak bu puan? Bir şey yok kanka, birinden çıkmıyor puan işte. G G V P Dodo'nun odağı yok, bu oyun lose olacak. E şampanya çıkar kankam.
Renekton çıkar mı abi?
Bana tryhard oynayayım ya Dodo. Değil mi? Bırakalım biraz makarayı. Ciddileşelim kanka.
Evet abi, hızlı. Hızlı last. Su içelim abi.
İçelim. Sigara içelim. Al. Ne kalacağım ya? Eşime bir renek oynayayım. Ver kanka pick dört. Win basın ya buna gerçekten yani hiç lose falan. Ya direkt herkes win'e bas. Hala lose basabiliyorsunuz ha. Ya hala utanmadan kırk sekiz K'lık bir lose basabilme cesaretini görebiliyorsunuz ha. Ositim bas kanka win'e. Oğlum millette oğlum bu sadakatler nereden çıkıyor oğlum? Bu yayın kaç izleniyor ki bu kadar sadakat? Ha, diyorum ki bu kadar sadakat nereden? Hiç bu kadar basıldığını görmüyordum. Profesyonel Renektonlar böyle girer. Kampanya. O şu abi ya. Skin'i nasıl özlemişim biri.
Hangisini abi?
Magma Renekton. Neler gelmiş. Ya win basan arkasına yaslanıp viskisini içer çetem. Lord Kurd adamın nicki. <laughs>
Win basanlar viskisini yudumlayıp prosunu yaktı bile.
Buz basanlar da dalgaya başladı kanka asılma. Uğur bundan on sene önce Bornova'da D P etkinliği vardı. Orada yüz elli kiloydum. Kaan'la fotoğraf çektirdim. yetmiş kilo verdim. Kaan'ı on sene sonra gördüm. Adam değişmemiş. Öyle kanka.
Abi Megatron'un yazdığını gördün mü?
Ya Allah lose inşallah Vlad'ıma güvendim. Tamam Doğukan hadi kanka.
Abi oturuşu nasıl düzelttim belli değil bak.
Harbi değiştirdim kanka. Ben de ben de. Karayı. Baksana kanka Barzani gibi oturmaya. Bu Megatron'u banlayacağım ben kanka.
Banla abi ya.
Değil mi kanka? Çok ayıp etmedi mi Doğukan? Adam sen o... Do
Abi olacak iş değil ya. Adam adam için o kadar win alıyoruz. Bak o maç normalde o adam bet atmasa kaybederdik.
Doğu ve sen sürekli abi bak onun için oynuyorum.
Adamın yaptığına bak.
Onun Megatron için oynuyorum. Oğlum bakayım L A C'den gelen adam sana diyor ki senin için oynuyorum. Ya bütün puanını alacaksın. Hatta kredi çekip bir dahaki sadakada da o adam ne diyorsa ona basacaksın oğlum. İşte o zaman derdik ki Megatron adammış. Ama senin yaptığına bak yani.
Hak etmiyor abi, hak etmiyor. Direkt banlanması lazım.
Çok ayıp yani.
Benim chatten banlayayım bu Megatron'u.
Ben de banladım ya kanka, böyle bir şey yok. Bir de hadi bakalım Vlad hadi güveniyorum sana falan yapıyor.
Ghost mu bastı o?
Evet. Vlad'ı campleyeceğim abi Megatron için sadece. Güveniyorum dedi ya.
Hayırdır, hayırdır kanka. Onun flash'ını aldık. Janna'yı da yolladım oraya. Ezreal'ı da yolladım oraya, konuşuyorum çocuk.
Discord falan çağıralım ya bizim takımı.
Aynen. Umarın ayıbı olmaz Uğur kardeş. Ne o? Senin bir sıkıntın mı var? Herkes kendi parasıyla oynuyor. Tamam kankam. Megatron gördün mü? Güvendiğim Vlad'ı. Flash'ı Ghost'u gitti. Rom. Dubai. Bravo takım.
Raid atarsam dive çıkar.
Base atmayacağım.
Var mı?
Ulan bilmiyorum ki yapabilir. Fena vurmadım da çocuğa.
Yüzden sıfır atarız senin Fury'li W ile.
Olabilir.
Potion'u var. Üçleyebiliyor musun onu?
Aha. Dem yapacak.
Go go. Attırmam ben base. Burada bile bakarız ha.
Şöyle.
Attım. Megatron götüne girsin bu mızrak.
<laughs> Ay. Yoruldu. Ha, çok iyi. İyi oğlum. Date vereyim sana.
Megatron'un götü genişleteceğim abi bu mızrakla. Flash yok.
Hadi be. Aa, aa, ay fena değil. Kayn no flash. Xayah da flash attı. Nasıl? Var ya kal angle'dı ya.
Bakarım.
Adama izin vereceğim biraz. Ya şuradan da.
Fury kasman lazım abi. Atmaz ya sanki. Atar mı? Bakıyorum ya.
Go ya, go ya.
Go abi. Red'im var. Red'im var, keseriz.
Evet.
Megatron izle izle. Megatron'u kinleniş abi.
Abi güzel kinlendin ha. Hak ediyor ama.
Bekliyor abi ya.
Ben gelir oraya.
Git gidecek mi ya? Kerler dedi panky.
Abi bu maç Eclipse maçı bu arada.
Ama Feyca aldım bile ya.
Black Cleaver'dan sonra Eclipse katsan çok mu kötü?
Yo. Siktir.
Yani
Niye Eclipse maçı bu?
Vlad'ı senin full W tutup tek atman lazım abi o yüzden. Tank olursan o kadar useful olmaz bence.
Bravo. Black Cleaver Eclipse Stride Breaker alacağım. O zaman o Vlad'ın göte bir yapışırım kanka. Onun kaybolunca direkt S S'ini vermem lazım. Bir de giderse Vlad direkt öldürürler Veigar'ı valla. Kayn nerede ya? Tüm yok, korkuyorum.
Topside, topside, topside.
Bakacağım Kayn'a. Gösterdim Kayn'ı.
Grub'lara oynayalım.
Duram ya ananı s- büyük minyonu alamadım.
Grub'lara bakabiliyor musun abi?
Aha bakarım. Da Vlad'a bile yürüyebilirim ha.
Vlad'a... Evet evet bakıyorum ben onu.
W'yu daha yeni attı kanka çocuk. Koşuyorum. Gelmiştir. Bu ya. Bu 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 bu.
Aynı gelecek abi.
Canla burada.
Ne yapıyor? Grub'lara gidelim yine. Ben seni fulllerim.
Ben mid, midden bir wave daha almak istiyorum.
Em var. Okey okey al. Ya bot side kanka.
Onun flash'ı yok. Bizi kovalıyorlar kanka.
Ha, buradayım ben.
Onun no fenore. Ben bir de T P atarım. Ne? Bayağı güçlüyüm kanka. Ben bir anda Vlad'a karşı oynamaya başlayacağım ha.
Adamın flash'ı yok sanırım.
Evet yok yok. Time bot.
T P'ni harcama abi. Bota T P isteyeceğim.
Okey.
Sonraki cannon wave'de. Proxy'ye geçsene. Proxy'ye geçersin.
Tamam abicim. Anladım ben seni.
Konuşmaya gerek bile yok diyor. Abi Kayn orada olacak ama
Hiç sıkıntı yok. Hiçbir şey yapamaz ama o.
bir ve iki atarsın diye düşünüyorum. Sonraki wave dive istiyorum abi. Bu wave sen aldıktan sonra T P istiyorum.
Tamam.
Megatron bet yapınca bizim kollar. Kayn burada.
Atacağım.
Ölmem ben.
Attım. Neleri var?
Ee, istiyor mu? Ultileri yok.
Nereleri var? Aynen. Baksana bana.
Baktım. Sendeyim abi. Öl öl öl. Helal, eline sağlık abi.
Ne öldü?
Sıkıntı yok abi, halledeceğiz o adamı. Drake'leri stacklememiz lazım ama. Drake'leri atlarsak lose olabilir.
Lord Kürt fena intiliyor ya. Kurt diye bir şey var mı ya İngilizce falan? Kurt. Basit. Şey demek mi yani o? Kurt ama D L. Şu an Kayn gelirse bayılırım.
Evet, topside abi. Pardon, söylemeyi unuttum.
Yok ya ben biliyordum ki. Ay lan ona verdim son anda. Daha kabul edilebilir. Ben biliyordum ya, adamı gördüm de. Ben chatting yaparken bayıldım. Ayna versem çok kötü olurdu ama.
Evet.
Kanka yeter lan yeter koyayım.
Ölmek ya.
Belki alırım.
Abi her fight ne olursa olsun Vlad'a atman lazım W.
Tamam. Çok olacak ama.
Flash'ını da Vlad'a tutarsan çok iyi olur. Bakarım ona.
Kurt var herhalde.
Hmm. Bakmayacağım ya.
Ne göre? Bak.
Tamam, midi bedavaya aldık lan. Alakon aptal çocuğu frizlemeye devam et öyle.
Oradan bota kaysan abi.
Tamam.
Evet. Ee, geçti.
Yok. Önce şu aldım.
Kule vermememiz lazım Vlad'a. Bota adamın arkasına T P isteyeceğim abi. on beş saniye içinde.
Tamam.
Devam ederse ama.
on iki tamam.
Sadece. Ee, dive yiyemem, tamam.
üç saniye iki atacağım.
Ee, atma bence.
Atmıyorum ya, atmıyorum. İstiyor. Benim base'de itemim var.
Abi Herald'a gidersek lane'leri değiştirsene ya. Bu, bu yapıştıktan sonra atabilirsin abi. Ya da cancel yemeyeceksen atabilirsin herhangi bir zaman.
Tamam.
Bu adamı kule vermek istemiyorum. Herald'a gidersek adam alacak kuleyi. Biz bir kesmeyi deneyeceğiz abi.
Ben basıyorum şu an base'e. Çok sanmıyorum ultisini oldu. Aha, aha var mı ki? Öldü. Nice.
İki, ikiler Rakan geliyor. Yavaşça.
Ben oynarım ya bunları. Çok iyi oynadım biliyor musun?
Helal abi, eline tak.
Aynen dodge'ladım paso.
Ben bu Rakan'ı oynamak istiyorum. Mejai'miz var.
Çok iyi. Ah, iyi.
Drake fight'larını faillemememiz lazım abi.
Ne?
Flash'ını ölsen de tut bence Drake'e.
Tamam.
Vlad'ın flash'ı yok bu arada.
Ne bot sence burası? Ara cooldown bot ya.
Ee, Swiftness abi ya. Cooldown değil, Swiftness al bence.
Cooldown bot da flash'ım hep döner falan atarız adama.
O olur olur. O da olur, mantıklı.
Ben oraya yürümek istiyorum ya. Bir flank falan bakayım.
Flank'ten oynama abi bence. Frontumuz yok.
Direkt düzden mi oynayayım?
E, ya bu mid wave'i flank atabilirsin ama fight'ları genel olarak front'tan oyna.
Tamam.
Aynı chunkladım bayağı. Hmm, mid'e vurabiliriz bu arada şeyden önce, direkten önce. Mid'e bak abi.
Dikkat et, çok iyi. Çok iyi.
Ölmem ben, ölmem.
Robin ya.
T P geliyor. W beklet abi.
Aha aha attı lan burada.
Okey, çok iyisin. Helal abi, çok iyisin direkt. Mid'e vurmak istiyorum direkten önce.
Ya bence Drake'i delayleyelim ya. Acelemiz var mı burada? Bunu da ölür kanka.
Evet.
Bunun bir şeyi yoktu sanki.
Topa sürerim bu arada buradan.
Tamam.
Topu push'ta istiyorsan çok geç oldu.
Bence de bence de bence de. Ben olur, olur mu geç? Drake gidebilir.
Yok yok, direkt gitmez. Adamların temposu yok o kadar.
Aha.
Evet, teksin abi orada. E lazım mı?
Ultisi yok, ultisi yok kanka.
Geliyorum sana. Yavaş.
Belki öldürürsün.
Zor abi de.
Ah, aynen. Duvara girdi o çocuğu. Duvara giren çar mı olur
Ben çıkalım. Helal abi, bayağı iyi oynadın fight.
ama o istiyor mu ya bizimkiler?
Kötü. Come Drake guys. Yanlış item aldım ya. T P gerekecek abi.
Vereceğiz ya.
Yo, T P at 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 at.
Şuraya attım. Basacağım direkt ultiyi. Kayn'ı öldürdüm.
Tamam.
Geliyorum.
Vlad, Vlad ölü. Flash'ı var sanırım.
Var var evet. Buna. Bu da öldü.
Var var, öyle öyle.
Ha. Yine de kalırız lan sanki. Biri wave'i getirse. Ben alayım mı kuleyi? Lakan.
Benim almam lazım abi burada. İyi ya. Tier iki Atakan. Ezreal aptalı top'ta ölmese Drake'e gelse keşke.
Ne bir de gitti. Orna mı öldü lan adam birebir de?
Evet.
Görmedim onun ne yaptı.
Ben karşı campleri alacağım. Ona başlamayın abi bence, base at. Ay şu an başlanır.
Ha, iyi lan başladık lan, başlayalım başlayalım başlayalım.
İstiyorsan başla şu an. Evet evet evet. Hız alabiliyor musunuz? Geleceğim ya.
Biz alırız ya.
Hızlı alın.
Biraz uzun sürer ama. Ha, gel gel. Oh be. Girsin götüne oğlum. Yediniz mi chat'in mesela?
Herkes yedi abi. Herkes yedi.
Ya bu çok iyiydi kanka, çok iyiydi.
Herkes herkes.
Çok tam tam şeyiydi yani. Bak Neyelen bile hani alkış atıyor. Oyun bitti zannediyor. Ha, Neyelen yediyse hepiniz yemişsinizdir. Çok iyiydi. Çok iyi yaptım kanka. Bayağı iyi yaptım. Yedim lan koyayım. Abi hep Reels'larda yiyordum. Canlı yemenin keyfi de bambaşkaymış. <laughs> Harbi çok iyi yaptım chatim. Ağlamayın ben. Çok iyi değil miydi Timek? Delikanlı ol.
Harikaydı abi.
Çar nasıl oturdu böyle?
Abi bot wave'i pushlayıp iki lane'e geçmemiz lazım.
Piçi de fet duruyor ha. Böyle bir şişman duruyor.
Bir wave daha pushla abi, sonra iki lane'e geçeceğiz. Bu wave'de oynayacağız.
Lamadan mı yapsak ya?
Ee, yani bu wave pushlayamaz mısın?
Yok, kuşlarım.
Pushlarsın pushlarsın, herkes gösteriyor. Pushla abi, daha fazla zamanımız oluyor bu wave pushlayınca.
Okey. Flash'ım on beş. Yürüyorum.
Yürü yürü. Bu mid'e flank de atabilirsin.
Oğlum burada. Hani atıyorum da.
Adam oynamaya başladı. Ha, Bo boş atıyor.
Koşuyorum.
Fena boş atıyor.
Kanka flash'ım var. Dolu.
Okey okey sen Vlad useless abi direkt. Helal abi, çok iyisin. Bit bit- bitiririz bu arada fight olursa.
Ha, ben yakalayacağım Zaya. Ben bitti.
Tamam öldü. Helal. Wave'i tutmasın Kayn.
Ya benim sak.
Ne diyorsun? Tam tutma.
G G G. Megatron. Ben bir şey demiyorum abi, sana bırakıyorum Megatron'u.
Yani kanka utanır mı sanmam ya. Utandın mı Megatron'um? He? Domal kanka Megatron dom, domal. Oh var yani. Ben dört köşe olduk. Ya öyle Udyr Nasus kanka, biz size makara yapıyorduk. Chat'imi de biliyoruz yani Renekton. Bak sizin duoya lose basanda akıl ne arar? Ölme abi. Gördün mü Felix'i? Şimdi klavye mouse'u vermedik. Neyse chat'im bizden yetsin ya bu kadar. Puanlar nereden koyayım? Sakin ol, vereceğiz kardeşim. Veriyorum win. Bak vermiş Ali. Yeter değil mi? Bir tane daha mı Dodo?
Yok abi ya.
Yeter abartma abi, s*** belanı diyor ha.
Yeter. İstiyorsan oynayalım bir tane daha. Hep gel bir tane daha atalım abi.
Yok be oğlum yok.
Bir tane daha atalım.
Yok yok yeter.
Diğer...
Yeter yeter ha.
Yok abi yok. Gel.
Oğlum çok acıktım.
Çünkü sen master olacaksın. Bak abi sen master olacaksın.
Ha. Ha.
Sonraki yayına main hesaptan gireceğiz. E anladın mı?
Kanka çok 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 acıktım Dodo ya. Harbi çok acıktım.
E, tamam tamam abi.
Çıkmaz yani kanka. Açayı oynamaz abim biliyorsun yüz kilo kanka.
<laughs>
Baksana şu kollar falan. Yemek yemez. Görüşürüz.
Eline sağlık abi o zaman.
Senin de akşam görüşürüz o zaman brom. Bana sen gelince söyle kanka.
Tamamdır abi, ben yazarım sana. Tamamdır.
Hadi Çetin biz kaçıyoruz. Dodoma ve size teşekkür ediyorum. Sizi Berkay'a yolluyorum. Allah'a emanet olun. O güzel götünüze de mukayyet olun. Bye bye guys.